Sevimli Prenses ve Kötü Kalpli Cadı. Bir zamanlar, güzeller güzeli bir prenses, çiçeklerle bezeli bir sarayda yaşardı. Adı Melis olan bu prenses, sadece görünümüyle değil, kalbindeki iyilikle de herkesi etkilerdi. Ormandaki hayvanlarla dostluk eder, çocuklara hikayeler anlatır ve ihtiyaç sahiplerine yardım ederdi. Onun bu iyiliği, tüm krallık halkı tarafından hayranlıkla anlatılırdı. Prenses Melis, sabahın ilk ışıklarıyla uyanır, sarayın bahçesinde çiçeklerle dolu patikalarda dolaşırken hayvan dostlarıyla selamlaşırdı. Bir gün bahçede oynayan bir tavşan, prensesin yanına gelip kulaklarını dikerek şu uyarıda bulundu. Prenses Melis, ormanda kötü bir cadı var. O, iyiliğinize kıskançlıkla bakıyor. Size zarar vermek için planlar yapıyor olabilir. Ancak Melis, kötülükle karşılaşırsa iyilikle yanıt vermeye kararlıydı. Tavşana gülümseyerek teşekkür etti ve şu sözleri ekledi. Her kalp iyileşebilir. Belki de cadı, sevgiden uzak kaldığı için böyle hissediyor. Ancak, bu mutlu diyarın hemen dışında, derin bir ormanda yaşayan kötü kalpli bir cadı vardı. Cadı, prensesin güzelliğini ve iyiliğini kıskanır, onun mutluluğunu yok etmek için planlar yapardı. Kulübesinde karanlık büyülerle dolu kitaplar okur, kazanında tuhaf karışımlar kaynatırdı. Her gece, prensesin gökyüzünü aydınlatan şarkılarını duydukça daha da öfkelenirdi. Bir gün, cadı bir kılığa bürünerek saraya geldi. Üzerinde eski bir pelerin, elinde ise çok güzel bir elma vardı. Sevgili Prenses Melis, dedi cadı yumuşacık bir sesle. Bu elma, mutluluğun simgesidir. Onu yediğinde tüm dileklerin gerçek olacak. Melis, iyimser bir gülümsemeyle elmayı kabul etti. Ancak o anda, sarayın bahçesinde oynayan bir serçe, pencereden uçup Melis'in omzuna kondu. Serçe cıvıldayarak uyardı. Prenses Melis, bu elma büyülü. Cadı seni kandırmak istiyor. Sakın onu yeme. Prenses hemen anlamıştı. Karşısındaki masum bir yolcu değil, kötü kalpli cadıydı. Ama Melis, kötülükle savaşmanın en iyi yolunun iyilik olduğunu biliyordu. Sevgili hanımefendi, dedi Melis nazikçe, bu elmanın ne kadar güzel olduğunu görüyorum. Ama mutluluğumu zaten paylaştığım dostlarımda buluyorum. Lütfen bu elmayı kendiniz için saklayın. Cadı, prensesin bu güzel kalbine karşı şaşırmıştı. Kimse ona daha önce böylesine nazik davranmamıştı. Kalbi bir anlık da olsa yumuşayan cadı, prensesin yanından uzaklaşmaya karar verdi. Ancak Melis, cadının gideceğini hissettiğinde şu sözleri ekledi. Hayatınızda iyiliği ve dostluğu kabul ederseniz, mutluluk size de gelir. Eğer isterseniz, sarayımın kapısı size her zaman açık.
Cadı, bu sözleri düşünerek ormandaki kulübesine döndü. Birkaç hafta boyunca bu sözleri zihninden atamadı. Prensesin ona sunduğu dostluk fırsatı, kalbindeki karanlığı aydınlatmaya başlamıştı. Yılların getirdiği öfke ve kıskançlık yerini yavaş yavaş pişmanlığa bırakıyordu. Bir gün cadı, elinde prenses için çok güzel bir çiçek buketiyle saraya geldi. Melis onu gülümseyerek karşıladı. "Sevgili dostum, tekrar hoş geldiniz," dedi. "Sizin de bu diyarın bir parçası olduğunuzu bilmek beni çok mutlu eder." Cadının gelişini gören krallık halkı, başta şaşkınlıkla baksa da, zamanla onun değişimini fark etti. O günden sonra cadı, kendini iyilik yapmaya adadı. Ormandaki hayvanlara yardım etti, kaybolanlara yol gösterdi ve zarif çiçeklerden taçlar yaparak çocuklara hediye etti. Artık ona kimse, kötü kalpli cadı, demiyordu. Prenses Melis ve cadı, sık sık buluşup dostça sohbet eder oldular. Birlikte şarkılar söylediler, çocuklara hikayeler anlattılar. Melis'in iyilik dolu kalbi, bir kez daha karanlığı aydınlatmış, dostluğun gücünü herkese kanıtlamıştı. Bu güzel dostluk, krallığın dört bir yanında anlatılır oldu. Herkes, iyiliğin ve dostluğun kötülüğü yenebileceğini öğrendi. Melis ve cadı, birlikte yaşamaya devam ederken, prensesin şarkıları ve cadının çiçekleri, ormana huzur ve mutluluk getirdi ve herkes sonsuza dek mutlu bir şekilde yaşadı.